Yapıyoruz.
Bir dakika, madem insur giriyoruz bir susun abi.
Tamam. Bir saniye.
Ula beni dinleyin. İçinde aile, toprak, bayrak, dil sevgisi olanın aramızda yeri yoktur.
Aa, Ses ses ses. Aranızda vatan sevgisi, aile sevgisi olan varsa.
Dur lan.
Akif'e atıyoruz abi.
Cümlenin devamı yok amına koyayım.
Tamam kanka, şaka yaptım, dur. Rol, harbi rol yapacağız kanka bu arada.
Tamam tamam. Ya ne rolü abi? Beykoz'da oturan bir elemansın. Kendini Gabar Dağı'nda sanıyor.
Susar mısın? Gabar Dağı'na giriş çıkışlar yasaklandı.
<laughs> Çıktı amına koyayım.
Adam attı amına.
Ha gel. Attım araya. Beyler bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Sigara zararlı değil arkadaşlar. Sigara öldürmez.
Niye?
Güvensizlik öldürür.
Ananı sikeyim.
Güvensizlik öldürür arkadaşlar. Kaynak hikaye. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Virüs bulaştı bence. Insurgency boykot.
Insurgency boykot.
Insurgency'nin amına oğlum ben bunu döverim ha.
Eren eli al bıç der susarım.
<laughs>
Baba fişek nasıl delmiş.
Ben daha ne yapayım, bana onu söyleyin. Aimlock gibiyim, Allah kahretsin ya. Az siktir. Çıkma çıkma çıkma.
Ananı s-
Eren teksin.
Ben varım ha.
Harbi mi? Ha, görmemiş.
Ben nasıl öldüm aga?
Akif solunda döner var.
Ay.
Oy gene ustam şifa mı yapıyorsun?
Ya bu bir foto kurma şeyi neydi ya? Neydi?
G olmuştu.
Amına koyayım. Ya Kayra'nın kafasına çarptı bomba ya. Patlatamadım D'yi.
Benim kafama nasıl çarptı oğlum, ben orada bile değilim.
Pardon şeyin, Sabri'nin. Kanka.
<laughs> Ben de diyorum ne diyor bu tip?
Oğlum ben arkada adam kesiyorum ama.
Anne biz Kürt müyüz?
Anne mesleğimi vermedi. Sen erkektin olmaz.
Mermi bitti.
Akif fotoğraf çekti ama. Bıçakla bıçakla koş koş.
Komik.
Akif ne yapıyorsun amına?
Ya kanka inşallah
Sus sus.
Allah'ım ya.
Direkt solda amına kodumun çocuğu. G3'ün var mı?
Yok.
O zaman sen buradan geçemem.
Ne demek geçemem?
Kartın yoksa geçemem.
Ama
Ne oldu lan sana? Oğlum bak yatağına yat la.
Sizin elinize silah veren devletin.
La yatağına yat oğlum la.
Aga kalk la.
Ben de hemen dedim la.
<laughs> Geri zekalı.
Aga yatma la. Savaşıyoruz yatma la.
Oğlum ben nereden yedim ama?
Sen bu Brasil.
Ne diyorsun yarra?
<laughs> Güzel abi. Anya sattım.
Güzel güzel. Ben de senin
Aynı
Tut ablayı.
ananı satayım orospu çocuğu.
elma.
Bro say Sabri seni gotten sikeyim. Bro say bro repeat after me. Sabri seni gotten sikeyim.
Seni sefi götten sefim.
Bu çocuğu bak senin anana. Oğlum gelirim oraya ha.
Protiv botov.
Botkanı.
Bro, repeat
Repeat after me, bro.
Bro say, bro say,
after me.
Repeat after me.
Repeat after me.
bro say, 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 say. Say again, say again.
Say what, say what.
Bro say again.
Bro, repeat after me. Kayra, götünü sikeyim.
Susun bir, susun bir.
Oh, say, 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 say.
Shut up and listen me, shut up and listen me. You know Enver Pasha?
Uh-huh. I don't speak English.
You know Enver Pasha? You know Enver Pasha?
Nur Pasha? Nur Pasha?
Enver Pasha.
Nar Pasha.
Enver.
Yeah.
Enver.
Vladimir Putin, Putin. Yeah.
This is Enver Pasha is a Russian killer.
По-братски, пацаны, потише, да.
Oğlum doğru düzgün konuş, ananı sikerim senin ha.
B'yi alıyorum.
Bro please say again, Sabri seni götten sikeyim.
Hey. Hey hey.
Kayra!
Ne?
Atatürk, Atatürk.
You know Atatürk?
Bro, you know
Atatürk?
Ha, yes.
Yeah, Atatürk.
Atatürk? The father of Turks. You know Atatürk?
Atatürk, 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 Atatürk.
Ya oğlum gülmekten öldüm ya.
Atatürk, Atatürk.
Oğlum Atatürk'le dalga geçme senin ananı Kayra!
Atatürk.
Kayra harbi komik değil kanka.
<laughs> Tamam dur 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 dur.
Burada Ruslar Türk düşmanlığı yapıyor.
Tamam.
Sen de onlara böyle şey yapıyorsun kanka. Burada Türk kardeşine küfür ediyorlar. Senin ben ana... Bro, please repeat after me. Kayra.
Şer.
Götün şeyim.
Adam seni siklemiyor Sabri.
Senin
<laughs> Sen bana sinirli misin biraz?
Sus kanka.
<laughs> Özür dilerim kanka.
Feneri kapat. Feneri kapat.
Kayra ben senin ananı var ya.
Kanka ne olacak amına koyayım?
Kanka olmaz kanka.
Akif'i kapatın. Akif.
Rus adam geldi burada bizle dalga geçti ya.
Sanki.
Kardeşim sen Ruslara böyle sen vatan haini misin lan köpek?
Ya oğlum adam ne dediğini biliyor mu sanki ya?
Vatan haini.
Ya ne dediğini
Vatan haini.
Oğlum.
biliyor mu?
Vatan haini.
Gümledim o Rus olayından sonra.
Rus'un amına koyayım ya.
<laughs>